Newton hareket kanunları ile ilgili bir soru var ve eğik düzlem bilgisini içeriyor. Şekildeki sürtünmeli eğik düzlemde özdeş A ve B cisimleri bulunmaktadır. Düzlemin sürtünme katsayısı 0.1 olduğuna göre sistem serbest bırakıldığında sistemin ivmesi yer çekimi ivmesinin kaç katı olur? Şimdi arkadaşlar bu gibi sorularda yani Newton hareket kanunları konusu bu. Bütün kuvvetleri çizmemiz gerekiyor. Ve eğik düzlemde iki tane kuvvet var biliyorsunuz. Biri mg sinüs alfa, diğeri de mg kosinüs alfa. Şimdi onları çiziyorum. Bir de ikisi de m olduğu için arkadaşlar bunların m gördüğümüz yere 1 yazsak da yanlış olmaz. Çünkü harftense rakam olması daha iyidir. Şimdi buna kaydıran kuvvet de diyebiliyoruz. Yani kaymasını sağlayan kuvvet. Bu ne oluyor arkadaşlar? Mg sinüs alfa oluyor. Dik olan kuvvet, bu da sürtünme kuvvetinde işe yarıyor. O da mg kosinüs alfa. Bunu da yazıyorum buraya. Dediğimiz gibi arkadaşlar şimdi burada ikisi de M olduğu için cisimlerin kütleleri, bunları 1 kilogram alsak daha işimiz rahat olur. Mesela bu 1 kilogram olsun. Bu da 1 kilogram olsun. Şimdi bakın. Mg sinüs alfaları bulacağız. Sürtünme kuvvetlerini bulacağız. Ondan sonra F net'i yazıp ivmeyi bulacağız. Onun için önce şu mg sinüs alfaları bulalım. İkisinin mg sinüs alfası aynı değil. Çünkü açıları aynı değil arkadaşlar. Evet, mg sinüs alfayı yazdık. M yerine 1 yazacağız dedik. G 10. Evet, şimdi şu sol taraftaki 53'ü yapıyorum. Sinüs 53 arkadaşlar 0.8'dir. Bunu normalde vermesi gerekiyor. Yani bu işlemin cevabı ne oldu? 8 Newton oldu. Dolayısıyla hemen şu üzerine 8 Newton'u yazıyorum. Evet. Sinüs 53 0.8, kosinüs 53 0.6. Bunları kullandıkça yazacağız. Şimdi geldik diğerinin mg sinüs alfasını yazmaya. O da M'i yine 1 aldık. G'yi 10 aldık. Sinüs 37 arkadaşlar. Bakın B cismini yapıyoruz. Sinüs 37 de 0.6'dır. Formülü tekrar yazmadım yani. 6 Newton olur. O zaman şu B cisminin kaymasını sağlayan kuvvet de ne oluyor? 6 Newton oluyor. Peki.
Şimdi mg sinüs alfaları hallettik arkadaşlar. Şimdi geldi sıra sürtünme kuvvetlerini bulmaya. Sürtünme kuvvetinin formülü neydi arkadaşlar? F sürtünme eşittir K çarpı N. Yani bu genel formülü. N dediği tepki kuvveti. Etki neyse tepki odur. O zaman K çarpı mg kosinüs alfa dediğimiz zaman da sürtünme kuvvetini bulacağız. Niye? Bakın yüzeye olan dik kuvvet mg kosinüs alfadır. Unutmayın. Ve sürtünmede de bu alınır. Yüzeye olan dik kuvvet alınır. Şimdi ikisinin de sürtünme kuvvetlerini bulalım. K, M, G kosinüs alfa. K kaçmış arkadaşlar? 0.1 yani 1 bölü 10. Çarpı M 1 alacağız dedik. G 10. Önce 53'ü yazalım. Kosinüs 53 de 0.6'dır. Sinüs 53 0.8, kosinüs 53 0.6. Şu işleme bakın arkadaşlar. Onlar birbirini götürdü. 0.6. Yani şu cismin sürtünme kuvveti bu da yukarı doğrudur ve 0,6'dır. Bakın üzerlerine yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik diğerinin sürtünmesini bulmaya. O da aynı formül. Onun için formülü tekrar yazmıyorum. K 1 bölü 10, M 1, G 10. Bu sefer kosinüs 37. Kosinüs 37 sinüs 53 eşittir. O da 0.8'dir. Yine onlar birbirini götürdü. 0.8 de bunun sürtünmesi oldu. Peki. Evet. Newton'larını da yazdık. Şimdi bakın arkadaşlar soruya tekrar bakıyoruz. Soruya tekrar bakıyoruz. Burada 8 Newton var. Bakın A'nın kaydıran kuvveti 8 Newton. Burada B'nin kaymasını sağlayan kuvvet 6 Newton. 8 6'dan daha büyük olduğu için sistem şu tarafa doğru kayacaktır. Bakın kuvvet ne, hangi taraftaki kuvvet fazlaysa sistem o tarafa doğru kayma eğilimi gösterecek. O zaman arkadaşlar bu tarafa doğru kayıyorsa, yani A'nın olduğu tarafa doğru kayıyorsa buradaki sürtünme A'da çizdik zaten. Bakın yukarı doğru. Peki buradaki sürtünme ne olur B'deki? O da yine bu tarafa doğru olur. Niye? Çünkü harekete terstir. Kaçtı arkadaşlar? Bu da 0.8'dir. Evet. Şimdi bütün kuvvetleri bulduğumuza göre F net eşittir M çarpı A'yı yazabiliriz arkadaşlar. Hemen daha belirgin olsun diye renklerini değişiyorum. Şimdi arkadaşlar F net eşittir M çarpı A. Bu da Newton'un ikinci hareket kanunu. F net eşittir M çarpı A diye sabit bir formülümüz var. Şimdi önemli olan F net'i doğru yazabilmek arkadaşlar. Şimdi bakın aşağıya doğru, yani A'nın tarafından düşünün şu 8'i. 8 bunu çekmek isteyecek. Eksi diğer kuvvetler engel olacak. Mesela 6 ta uçtaki o 6 Newton engel olacak 1. Şuradaki 0.6 sürtünme kuvveti, şuradaki 0.8 sürtünme kuvveti, bunların hepsi 8'e engel olmaya çalışıyorlar. Yani ters yöndeler. Onun için bunların hepsini toplayıp çıkarmamız gerekiyor. Eşittir. Şimdi M çarpı A. Arkadaşlar iplerle bağlı sistemlerde kütlelerin hepsini alacağız. Yani ikisi birlikte hareket ediyor çünkü. Peki kütlelerin her birine 1 dediğimize göre M gördüğümüz yere ne yazacağız? 2 yazacağız. 2A diyeceğiz. Bakın sonuca doğru gidiyoruz yani. Evet efendim, 8 eksi parantezin içini hemen yapıyoruz. 6.6 0.8 daha 7.4 yapar. Eşittir 2A. Peki 8'den 7.4 çıktı mı ne oluyor? 0.6 yapıyor arkadaşlar. 2'ye de böldük. A eşittir 0.3 oluyor. Peki bakıyoruz şıklarda 0.3 var mı? Yok. Niye? Çünkü son cümleye dikkat edin. Diyor ki sistemin ivmesi yer çekimi ivmesinin kaç katıdır? Yani 0.3 10'un kaç katıdır? Çünkü G'yi 10 alıyoruz biliyorsunuz. G'yi 10 alıyoruz. 0.3 10'un kaç katıdır? Ne yapacağız? 0.3'ü 10'a böleceğiz. O da arkadaşlar ne oluyor? 0.03 oluyor. 0.03 ile 10'u çarptığımız zaman 0.3 ediyor. Dolayısıyla bu bunun kaç katıdır? 10'a bölüyoruz. 0.03 diyerek B şıkkı olarak buluyoruz sorumuzun cevabını. Evet.